Selamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir. Tekrar yeni bir açılım yapacağım sizler için ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi hangi kararları aldı diyeceğiz. Bakalım size dair hangi kararlar gelecek. İnşallah güzel bir açılım olsun. İnşallah sizlere fayda getiren bir açılım olsun arkadaşlarım. Evet, tabii ki sizler de lütfen abone olmayı unutmayınız arkadaşlarım. Beğeni yaparsanız, yorum yazarsanız bu da beni fazlasıyla mutlu edecektir. Her birinize de şimdiden teşekkür ediyorum. Ve melek kartlarıyla hemen açılıma başlıyorum. Bakalım bugün ne duymanız gerekiyor? Evet, güven duy mesajı geldi. Güven duy. Şöyle söyler. İlerlemek için mutlaka kendine güven duyman gerekmez. Tanrı'nın her yönden senin aracılığınla ve seninle birlikte çalıştığını bilerek Tanrı'ya güvenmek yeterlidir. Tereddüde düşüyorsan bize dayan, biz cesaretini ve inancını yüksek tutacağız dedi arkadaşlar. Evet, böyle bir mesajla başlangıcı yaptık. Peki aklınızdaki kişinin şu anda gündeminde neler var? Onun enerjilerini ve gündemini bir alalım bakalım. Evet. Bir takım hedefler belirlemiş aklınızdaki kişi arkadaşlar. Ee, bunun için bir takım çabalar içinde, bir takım çareler arıyor. Yani bir sıkışmışlık hissiyatı da olabilir burada. Sanki bu durumdan çıkmak için yeni bir yol, bir çözüm üretmeye çalışıyor ve çok gizli bir çaba sarf ediyor aslında. Yani çok da herkese dillendirmiyor. Böyle kendi içinde çözmeye çalışıyor gibi. Ee, akıl almıyor, sormuyor, hatta anlatmıyor olabilir. Biraz böyle kendi içinde sakladığı bir takım durumlar bunlar. Ee, ve bu şekilde de ilerlemeye çalışıyor diyebilirim. Ve bu kişi biraz kendini yorgun ve kısıtlanmış hissediyor arkadaşlar. Ee, kimisi için içinde yaşadığı e, hayatın engelleri olabilir. Kimisi için için içinde yaşadığı hayatın esaretleri olabilir. Kimisi için e, gizli düşmanlıklar olabilir. Burada çünkü çeşit çeşit sebepler verdi. Bundan dolayı acı çekiyor, yorgunluk içinde artık yoruldum, tükendim e, diyor ve kısıtlandığını hissediyor. Belki yaşadığı çevre de bu kişiyi kısıtlıyor olabilir. Aile çevresi, e, iş çevresi, böyle e, bir mutsuzluk durumu var sanki arkadaşlar. E, ve bir takım hayal kırıklıkları ve melankoliler içinde bu kişi, bunu söyleyeyim. Sezgilerinin güçlendiğini söylüyor. Ve çoğu zaman da yalnız kalmak istiyorum diyor arkadaşlar bu kişi. Bazı ruhsal sorunları olabilir. Bir kısmı yolunu kaybetmiş ve ne istediğini bilmiyor olabilir. Dolayısıyla da yalnız kalmak da istiyor olabilir aklınızdaki kişi. Çünkü bu insan maddi ve manevi huzurun peşinde arkadaşlar. Konfor peşinde. Artık bir şeylerin ödülünü almalıyım diyor.
Burada bazı konularla alakalı bir geri sayım başlamış gibi. Sanki bu kişi zaman anlamında bir şeyleri bekliyor arkadaşlar. Sanki gözünü saate dikmiş, dakikalar geçmiyor, günler geçmiyor diyor. Böyle beklediği durumları da olabilir bu insanın. Dolayısıyla da bu bekleyiş kişiye zor geliyor. Bir sabırsızlık içinde, kimi zaman zamanı iyi değerlendiremediğini düşünüyor. Bununla ilgili problemler yaşıyor olabilir. Yani bir an önce ektiğimi biçmek istiyorum. Bir an önce madden ve manen huzura, konfora, rahat bir hayata kavuşmak istiyorum diyor. Ee, ve bunun dışında da arkadaşlar aklınızdaki kişi anlık enerjilerde dikkat çekmeyi istiyor olabilir. İnsanların gözünde farklı bir yerde olmak, sizin gözünüzde farklı bir yerde olmak, cazibeli, beğenilen, ilgi gören, talep gören biri olmak istiyor olabilir. Ee, biraz böyle kendini göstermeye ya da fark edilmeye e, meyilli gibi. Ee, ve bu insan e, bazı kişilerle e, küslüklerini bitirmiş olabilir arkadaşlar. Ee, bir barışma gerçekleşmiş olabilir. Yeniden bir şans vermiş ya da vermeyi istiyor. Ee, ya da var olan insanları, etrafındaki var olan insanları e, korumak niyetinde. Yani kaybetmeyeyim, onları koruyayım derdinde de olabilir bir kısmı. Ve aynı zamanda da bu kişi hem ilişki hem de iş babında istikrarlı, yavaş ilerleyen ama uzun süren bir süreç istiyor. Yani emekliliğe kadar çalışacağı uzun bir iş ya da işte evliliğe varacak olan ciddi bir ilişki. Yani bunları istiyorum diyor. İstikrarlı, yavaş ilerleyen ama emin adımlarla ilerleyen bir kariyer ve ilişki istiyorum diyor. Peki sizinle ilgili enerjilerine bir bakalım. Evet, aynı kartı burada da verdi. Bakın, istikrar ve yavaş ilerleme sizinle ilgili enerjisi. İstikrarlı ilerleyelim, yavaş ilerleyelim ama uzun süren bir ilişkimiz olsun diyor arkadaşlar. Uzun soluklu bir ilişki istiyor ve kesinlikle bunu gerçekleştirmek istiyor. Ve burada aradığı gizli çabalar, hani aradığı çabalar, yaptığı çabalar demiştik ki gizli çareler arıyor demiştik kendi gündeminde. İşte burada bunu yine verdi. Demek ki bu ilişkinin uzun sürmesi için, istikrarlı sürmesi için kişi çabalar sarf etmek istiyor. Çözümler bulmaya çalışıyor kendi içinde ve bunu kimseyle paylaşmıyor arkadaşlar. Bunu size bile söylemiyor olabilir. Kendi içinde sakladığı bir gerçek olabilir bu. Burada böyle bir netlik çıktı.
Ee, ve sizinle alakalı şunu düşünüyor arkadaşlar. Sizi kendisinden çok daha olgun birini, e, biri gibi görüyor. Ve sizden bir takım yardımlar almak istiyor arkadaşlar. Bu iş anlamında olur, bu maddi anlamda olur, bu özel konularla alakalı olabilir ama e, aranızdaki bağı e, tekrar canlandırmak istiyor. Yani sanki böyle size bir şey danışmak, sizden bir yardım almak ve sonrasında da tekrar ayağa kalkmak, tekrar ilişkiyi canlandırmak e, istiyor diyebilirim. Aranızdaki süreci canlandırmak istiyor diyebilirim. E, çünkü artık e, ektiğini biçmek istiyor bu ilişkide arkadaşlar. Ya da o kat ettiğiniz zorlukların bir meyvesini almak istiyor kişi. Sizinle rahat bir hayat yaşamak istiyor. Bunu belirteyim. Ve eğer ki bu kişi kendi kanatlarıyla uçan biri değilse arkadaşlar, ailesine bağımlı biri ise e, aileden uzaklaşmış olabilir ya da aileden uzaklaşma kararı alacak gibi gözüküyor. E, artık kendi kanatlarımla uçarsam, e, aileye bağımlı olmazsam seninle ilişkim daha iyi bir noktaya gidecek diyor. Dolayısıyla bu manada güzel bir gelişme olabilir. Ee, ve bu dönemde de ailesiyle kötü bir ilişki içinde olduğunu da söylüyor bir kısmı. Bir kısmı dediğim gibi uzaklaşmış olabilir, ayrı bir yere taşınmış olabilir. Ee, ve bu manada da e, kendini kötü hissediyor aslında. Bir nevi zayıflık olarak görüyor bunu. Bu şekilde hissediyor. Ama bir yandan da e, kendime güveniyorum artık, kendi kanatlarımla uçuyorum. Kimseye bağlı değilim. Ve bu da bizim önümüzde güzel bir şey, bizim için iyi bir şey dediği bir durumu var. Ve sizinle ilgili enerjilerinde arkadaşlar sabırlı olmak e, ve ne istediğini dikkatle değerlendirme durumları var. E, sabır göstermenizi istiyor olabilir. Biraz daha zaman tanımanızı istiyor olabilir. Ve aynı zamanda da karşılıklı olarak beklentilerinizi, birbirinizden isteklerinizi dikkatlice değerlendirmenizi de söylüyor olabilir. Tekrar bir gözden geçirme, ne yapabiliriz, ne yapamayız, birbirimize ne verebiliriz, ne veremeyiz şeklinde gerçekçi bir gözle incelemek e, istiyor olabilir e, ilişkiyi. Ve sizinle ilgili durumlarda arkadaşlar e, bazı konularda e, bir şeyleri feda etmişsiniz, kendinizi feda etmişsiniz ya da burada bunu söylüyor. E, bu feda edilen durumlarla ilgili bir suçluluk duygusu var gibi. E, bir takım gerçekler fark edilememiş ya da kimisi kendini feda etmek yerine sürekli karşı tarafın fedakarlık yapmasını istemiş olabilir. Bunun vermiş olduğu belki bir e, suçluluk duygusu var. E, bir şeyleri geç fark etmiş olabilir kişi. E, bundan bahsediyor gibi gözüküyor. E, ve aynı zamanda da e, bu kişi size karşı enerjilerde şunu söylüyor. Birbirimize karşı olumsuz ve korku dolu düşüncelerden kopmamız lazım, uzaklaşmamız lazım. Bu şekilde olursa istediğimiz ilişkiye ulaşırız. Ve üçüncü kişiler varsa bunların etkilerinden de e, kurtulmak gerektiğini söylüyor arkadaşlar. E, kıskançlıklar, dedikodular varsa hayatınızda, rakipler varsa Ee, bunlardan uzaklaşalım diyor. Yani bir kısmı gerçekten fiziki anlamda farklı bir yere gitmeyi istiyor olabilir. Bir kısmı da e, bunlara kulak tıkamak, bunları önemsememek, yok saymak, dışlamak gibi durumları kastediyor olabilir tabii ki. Evet, peki arkadaşlar, haydi bakalım. Sizinle ilgili hangi kararlar alınmış bir bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi sizinle ilgili alınan kararlara baktığımızda öncelikle bu kişi bazı konularda hem kendi yanıldığını söylüyor hem de sizi yanılttığını söylüyor. Dolayısıyla bu yanılsama yaşadığınız olaylarla alakalı net bir cevapla ya da net bir adımla gelmek istiyor. Yani burada size bir şeyleri açıklamak istiyor arkadaşlar. Ya yazılı anlamda bir şeyleri yazacak, açıklayacak ya da gerçekten karşılıklı bir konuşma esnasında kişi bazı gerçekleri size aktarabilir ve aslında her iki tarafında ne kadar yanıldığını e, söyleyebilir. Yani hakikat zannettiğiniz şeyler tam tersi çıkabilir ya da tam tersi düşündüğünüz şeyler hakikate dönüşebilir. Ama burada yanılmalar var, yanılsamalar var. Bunun vermiş olduğu bir acı ve e, tedirginlik var. Dolayısıyla kişi e, olanı olduğu gibi göremedik, birbirimizi yanılttık e, ve e, ilişki bir çıkmaza girdi. Dolayısıyla benim o diyor onu açıklamam gereken bir şeyler var. Yani bir şeyleri size açma kararı almış ya da yazma kararı almış arkadaşlar. E, bunun dışında e, şu anda bir içe dönüş varsa e, aslında kişi bunun her iki tarafa da iyi geldiğini düşünüyor arkadaşlar. Belki de hayatın gayesini çözmek, işle ilgili problemleri düzeltmek, bununla ilgili e, işe yaradığını söylüyor yani bu içe dönüşün. Ve aynı zamanda da e, bir yerlere varmak istiyor. Yani bu içe dönüş sonrasında e, çok daha güçlü bir şekilde e, size gelmek istiyor. Burada bir yolculuk var. Burada bir düzen değişikliği var. Birlikte gidilecek bir seyahat olabilir. Farklı bir düzen kurmak olabilir. Aynı hane içinde e, olmak olabilir arkadaşlar. Ama kesinlikle bu kişi bu içe dönüş sonrasında güzel bir geri dönüşle adım atacağını söylüyor. Ve aynı zamanda da bu ilişkinin kendisini olgunlaştıran bir ilişki olduğunu söylüyor. Ya da bir kısmı şunu söylüyor. Seninle yıllanmak istiyorum. Seninle daha fazla olgunlaşmak istiyorum e, diyor arkadaşlar. Yani burada uzun vadeli bir e, ilişkiyi e, istediğini, böyle bir karar aldığını da söyleyebilirim. E, bunun dışında e, bir kısım arkadaşımızın aklındaki kişi e, bekleme kararı almış olabilir. E, olayları zamana bırakmış olabilir. Bunu söylüyor olabilir. Yani e, bir şeyler beni çok düşündürüyor diyor. Aramızdaki zorluklar, aramızda dağ gibi biriken meseleler ya da gerçekten fiziksel uzaklık e, beni çok düşündürüyor. Çok titiz bir şekilde düşünüyorum. Olması ve olmaması gerekenler üzerinde çok fazla muhakeme ediyorum. Ve bu beni olayları zamana bırakmama sebebiyet veriyor ve bir şeyleri beklemeye alıyorum diyor arkadaşlar. Dolayısıyla bir kısım aklınızdaki kişiler hem kendisine hem size süre tanımak e, niyetinde olabilir, acele etmemek ama bir yandan da ummaya devam etmek şeklinde bir tavır almış olabilir. E, ve e, arkadaşlar e, aranızda aranızda eğer bir soğukluk varsa şu anda bir kısmında bir bekleyiş olabilir, kiminde bir içe dönüş var gibi, kiminde bir e, soğuma durumu varsa kişi e, aslında bu durumun kendisini çok fazla öfkelendirdiğini söylüyor. E, beklenmedik bir olaydan dolayı böyle bir durum meydana gelmiş olabilir. E, bunun vermiş olduğu bir kızgınlık var. Kendisi böyle bir durum yarattıysa kendisine karşı bir öfke durumu var. E, ama ne yapıp edip bir çözüm yolu bulacağım. E, evet, kendimi çok çaresiz hissediyorum. Keşke orada o şekilde öfkelenmeseydim ya da o şekilde sana bir şeyleri yansıtmasaydım, incitmeseydim. E, bu belki de bizim aramızı daha da kötü bir hale getirdi diyor e, arkadaşlar. Ya da aranız zaten soğuk olduğu için kişi kendine kızıyor olabilir. Olayları niye bu noktaya getirdin? Niye bu kadar bir şeyleri soğuttun diyor olabilir. E, bunun vermiş olduğu bir çaresizlik var. Ee, ve kişi bir çözüm yolu bulmak istiyor arkadaşlar. Bir çıkar yol bulmak istiyor bununla alakalı. Ee, ve bir kısmınızda da e, aileyle ilgili bir takım bilinmezlikler varsa, aile bu ilişki önünde engelse arkadaşlar, e, bununla ilgili de bir çözüm bulmak istiyor diyebilirim. Aldığı bir karar da bu. Aile sizin için bir karmaşa yaratıyorsa, e, Buradan kaçış ve güvenli bir yere gitme, güvenli bir yerde olma niyeti var. Ya da bu kişi evliliğe sıcak bakmayan, yuva olmak, aile kurmak gibi durumlara sıcak bakmayan biri ise yine aynı şekilde bu karmaşık fikirlerden uzaklaşmak niyetinde gibi gözüküyor bir kısmı içinde. Böyle bir durumu bizlere verdi arkadaşlar. Eyvah, kartlar da kendini böyle yere attı işte. Peki. Şimdi son olarak arkadaşlar Rumi'den de iki tane cümle almak istiyorum. Ve bu şekilde açılımı sonlandıralım bakalım. Evet, ilk kartımız İmparatoriçe, kadın ilahi ışığın hüzmesidir dedi. Ve ikinci kartımız bir ipteki inciler gibi kralların ellerinde kaldırılacağım dedi. Evet, hak ettiğiniz değeri bulmanız e, dileğiyle arkadaşlarım. Çünkü her iki kartta gerçekten kendine güven, sen çok özelsin, sen çok değerlisin ve en kıymetli ellerde, en kıymetli kalplerde olmalısın diyor. Ee, güzel bir mesajla açılımı tamamlıyoruz. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.